Ankara Üniversitesi Yönetim Kurulu üyeleri, yöneticileri ve İletişim Fakültesi mezunları iftar programında buluştu. İşte ayrıntılar.
Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi tarafından iftar programı düzenlendi.
Ramazan'ı tebrik ediyor. Ramazan'ın inşallah dünyada mağdur, mazlum herkesin inşallah özgürlüğüne kavuştuğu ve onların mağduriyetinin sona erdiği bir bayrama erişmek temennisiyle afiyet olsun diyor. Tekrar hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, İletişim Fakültesi mezunlarının yazılı ve görsel medyada önemli görevler üstlendiğine değindi.
Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi ülkemizin marka iletişim fakültelerinin başında geliyor malumunuz. Basın yayın yüksek okul olarak başlayan hayatına bugün Türkiye'de pek çok yazılı ve görsel medyanın önemli temsilcilerini yetiştirmiş bir fakülte sıfatıyla e, hakikaten başarılarına yeni başarılar katmak için yoğun çalışan bir fakültemiz.
Programın sonunda İletişim Fakültesi Dekan Vekili Fatih Keskin tarafından Rektör Necdet Ünüvar'a hediye takdim edildi.